Arkadaşlar şimdi Switch oyun odasını.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sepet Sepet Oyun kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Bugün biz
Bugün çok güzel evcilik videosu çekeceğiz size.
Evet.
Şimdi 3, 2, 1, başla.
1.
Bir de unutmayalım, abone olmadıysak abone olalım. Böylece çok güzel, mutlu olalım. Böylece ben size bir sürü video yükleyeceğim, merak etmeyin.
A A A A A A A A A A. Ve bir şey sıkayım bunu. Tamam. Şimdi bu bana. Bu da sana.
Dırırırın, dırırın.
Alo efendim. Yemeğiniz hazır. Gelebilirsiniz.
Tamam tatlım, tamam geliyoruz. Arkadaşlar, Eylül dur, yüzünü gösterme. Eğer kuzenimi, aslında ben kuzenimle çekiyorum. Eğer kuzenimi görmek isterseniz tabii ki de 70 tane abone istiyorum. 70 abone. Bu arada kardeşimi yanlışlıkla 10 abone dedim. Aslında ona da 50 abone istiyorum. Lütfen bana da 100 abone ne olur. Abone atın. Çünkü ben size o kadar çok uğraşıyorum. Siz bana hiç abone atmıyorsunuz. Haksızlık bu. Hadi videoya devam edelim.
Tamam. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3 hazır. 1. 1, 2, 3 hazır. Yeşil. Şimdi bakalım. Yeşil yeşil dondurma yapacağız. Anlaştık mı? Kim dondurma seviyorsa abone olun. Dur. Ay. Tamam. Pişsin. 1, 2, 3, başla.
Eşit bu, edişin. Şimdi karıştırıyorum ama sadece karıştırmam gerekiyor. Ama kim pastada dondurma seviyorsa abone olun. Tamam mı? Her zaman bir üç pasta diyelim. Bir sorun yok. Şimdi dondurmamız eridi. Devam ediyor. Çünkü pasta yapıyorum. Pasta çorbamı yapıyorum. Bir pasta. Bakayım. Babası aşağı. Çünkü abone olun, çorba bir şey yapıyoruz. Bir yerde bu arada beğenin. Ay.
Ben geldim Eylül. <gasps> Ne güzel şeyler yapmışsın. Hemen şöyle yiyeyim.
Tamam. Ben de diyorum. Bak. Hı?
Hmm. Hayır Eylül, sen kendi yemeğini ye. Hemen şöyle içeyim. Mis gibi olmuş kahveler. Eylül, sen tabağını bitirmişsin.
Evet.
İçeceğini içiyor musun Eylül? Aa, içeceğini de içiyorsun. Hadi o zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.